Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ATX. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir kod videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane Speakerman kodu, bir tane de Skibidi Toilet kodu vereceğim arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Öncelikle giysiler kısmından geliyorsunuz. Buradan siyah bir tane tişört alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi alt kodunu vereceğim. Evet arkadaşlar, alt kodumuz da 1 3 7 9 1 4 5 5 8 8 8 arkadaşlar, bu şekilde. Alt kodumuzu görüyorsunuz. Böyle siyah bir tane pantolonumsu bir şey geldi. Dilerseniz sırada arka tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, sırada geldik. Arka tarafa bir tane pençe tarzımsı bir kod vereceğim arkadaşlar. Hazırsanız veriyorum kodu 1 5 3 6 1 0 0 0 849 arkadaşlar. Bu kodu yazdığınız zaman arkanıza şöyle güzel bir pençe çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir tane daha bir şey vereceğim. Ön tarafta bir tane böyle değişik bir şey çıkacak. Hazırsanız onu da veriyorum. Evet arkadaşlar, sırada önde şöyle güzel bir tane şey çıktı. Onun kodunu veriyorum. 1 5 3 7 0 8 9 3 6 5 9 arkadaşlar. Onu da yaptığım zaman şu önünüzde, pardon gösteremedim. Şu önünüzde gördüğünüz gibi şöyle güzel bir Iron Man tarzı bir şey çıkıyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne lan böyle? Bunları yazdıktan sonra cilt rengimizi siyah yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen sipsiyah bir şekilde bir karaktere bürüneceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi cilt rengimizi siyah yapıyoruz. Karakterimizin yüzünü yok ediyoruz arkadaşlar. Karakterimizin yüzü şu anda yok. Cilt rengimizi siyah yaptıktan sonra şimdi birkaç daha bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra giysiler kısmına geliyoruz. Arama kısmına Paladin Armor yazıyoruz arkadaşlar. Paladin Armor yazdıktan sonra şu sol yukarıda gördüğünüz iki tane şeyi omuzumuza geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları da omuzumuza geçirdik. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra bir daha arama kısmına geliyoruz ve bu sefer de Shoulder Speaker yazıyoruz arkadaşlar. Shoulder Speaker yazdıktan sonra şuradaki hoparlörü alıyoruz ve şöyle sağda güzel iki tane bir hoparlör çıkıyor. Daha devam ediyoruz. Bu arada gece oldu. Bir karakter biraz gözükmemeye başladı ama her şey hallolacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların hepsini yaptık. Sırada geldi ne kodumuza? Tabii ki de kafa kodumuz arkadaşlar. Kafa olmadan bu karakterin hiçbir anlamı olmaz arkadaş. Hazırsanız kafa kodunu veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafa kodumuz da şudur. 1 5 3 6 0 8 1 5 9 2 3'tür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kodu yazdıktan sonra şöyle güzel beyaz bir kafa geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben bu kodu beğenmedim. Ben bu kafa kodunu beğenmedim abi. Ben böyle beyaz kafa bir istemiyorum dedim. O zaman sana hemen diğer değişik tarzda bir televizyon kafası kodu vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, sıradaki kodumuzda sadece bu beyaz televizyonun yanında sağda biraz şeyler çıkıyor, böyle kırmızımsı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunun kodu da 1 5 3 6 0 9 1 5 8 5 9 arkadaşlar. Bunu yazdığınız zaman şu beyaz televizyonun yanında gördüğünüz gibi şöyle kırmızımsı ışıklar çıkıyor. Böyle güzel değişik bir şey yani. Bir hoş bir hava katıyor yani, anlatabildim mi? Ama diyeceksiniz ki abi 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 ben bunu da sevmedim. Ben bunu da sevmedim diyorsanız size bir tane daha kafa kodu vereceğim arkadaşlar. O da gerçekten güzel. Güzel bir emoji çıkıyor televizyonun suratında. Hazırsanız onu verelim. Evet arkadaşlar, az önce kod vereceğim dedim ama o kod Robux'luymuş arkadaşlar ve benim de param yok.
Evet arkadaşlar, karakterin son durumu böyle oldu. Gördüğünüz gibi şurada güzel bir hoparlörler var. İki tarafında hoparlör var. Televizyonumuz var. Televizyon arkasından şöyle güzel şerit bir kırmızımsı şeyler geçiyor böyle random. Arkaya baktığımız zaman şurada güzel bir pençesi var arkadaşlar. Pençelerini görüyorsunuz. Güzel pençeleri var. Üstümüz full sipsiyah. Şurada büyütemedim. Şurada güzel bir tane Iron Man tarzı bir mor bir dairesel bir şey var. Ben de tam ne olduğunu bilmiyorum. Öyle güzel bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız şimdi size güzel bir tane Skibidi Tuvalet kodu da vereceğim. Hazırsanız ona geçelim. Arkadaşlar, Skibidi Tuvalet kodlarına geçmeden önce kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sırada geldik. Şimdi karakterimizi tekrardan sıfırladık. Şimdi Skibidi Tuvalet koduna geçeceğiz. Karakterimizin cilt rengini yine normale çevirdik arkadaşlar. Ten rengine çevirdik. Üstlerimiz hala siyah. Bunları halledeceğiz. Hazırsanız Skibidi Tuvalet kodlarına bir geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kıyafet kısmına geliyoruz ve bu kıyafet kısmında arama yerine arkadaşlar giriyoruz ve buraya yazıyoruz ki Skibidi Signs. İnşallah doğru söylemişimdir. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra şu sol üstte gördüğünüz şunu alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir klozet altı. Gördüğünüz gibi hoparlörü var. Arkada şeyi var, beyazımsı. Şöyle güzel bir hoparlörü var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Ondan sonra evet arkadaşlar, ondan sonra geliyoruz buradan surat ifadesine. Öncelikle bir tane surat ifadesi seçmemiz lazım arkadaşlar. Surat ifadesi de şöyle değişik güzel bir surat ifadesi seçelim arkadaşlar. Ne seçelim mesela? Arkadaşlar şunu seçelim. Ya da şunu seçelim. Yaşlı dede olalım. Evet arkadaşlar, yaşlı dedenin suratını seçtikten sonra kod kısmına geliyoruz ve yazacağımız şu kodu söylüyorum arkadaşlar. 148 581 493 70 arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra dedemizin suratına şöyle gözlük geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir gözlük geliyor. Bu gözlüğü koyduktan sonra tekrardan kod kısmına gelip 761 100 48 38 yazdıktan sonra arkadaşlar dedemize hakkını verdiğimiz şöyle güzel beyaz saçlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel beyaz saçları dedemize veriyoruz. Dedemize verirken havanın da aydınlandığını görüyoruz. Karakterimiz biraz daha güzel gözükecek şimdi arkadaşlar. Alttan beyaz saçları, arkadan pardon çok özür diliyorum. Arkadan beyaz saçları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra tekrardan kod kısmına gelip 1 3 9 5 4 6 5 3 1 5 6 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra dedemizin, güzel dedemizin klozetlerin arkasında şöyle bir tane kollar çıkıyor, böyle elektronik kol tarzı bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bayağı işlevli bir şey. Arkasını görüyorsunuz, şöyle güzel bir şey. Buradan kollar çıkıyor. Dedem şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bitti mi? Daha hayır, bitmedi. Şimdi dedemizin kafasına güzel bir tane ayar vereceğiz arkadaşlar. Güzel bir tane ayar yapacağız. Hazırsanız onu yapalım. Evet arkadaşlar, ondan sonra dedemize en son rötuşları yapmak üzere tekrardan kıyafet yerine geliyoruz ve arama kısmına yazıyoruz ki Jack Fire. Jack Fire yazdıktan sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz sol üstteki sarı ateş topunu alıyoruz ve dedemizin kafasına yerleştiriyoruz. Dedemizin kafasına yerleştirdikten sonra yaşlı dedemizin kafası yanarken arkasından kollar çıkarken güzel bir hoparlörlü klozetle dedemize kombininin son şeklini veriyoruz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle iki tane güzel kod verdim sizlere. Daha çok böyle kodların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, video like etmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki onlara göre videolar çekelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.